Evet ya 30-35 dakika anlatmışım herhalde. Daha ikinci sayfayı bitiremedik ya. 30-35 dakika anlattık, daha iki sayfa bitmedi. Ne yapayım abi, böyle anlatmamız lazım biraz da. Çünkü ciddi o anlamda bir sıkıntı var fizikte şu ara sizde. Yani şu okullar hani online'a geçti ya, büyük bir kaybımız var bu yüzden bence. Olabildiğince hani açıklamaya çalışıyorum. Olabildiğince eksik nokta bırakmamaya, olabildiğince her şeyi tekrar etmeye çalışıyorum. Evet biraz uzun sürecek bu işler ama yapacak bir şey yok. Anladıktan sonra zaten piu uçacağız yani, merak etme. Şimdi gel bakalım merkezcil ivme kavramına. Şimdi diyor ki düzgün çembersel harekette hızın büyüklüğü sabit. Evet söyledik, hızın büyüklüğü sabit hocam. Sabit olduğu için ivme sıfır mıdır sorusu akıllara gelebilir. Yani biz normal düzgün doğrusal hareket yaptığımız zamanlarda şöyle bir yolumuz vardı. Burada bir cismimiz olsun. Ortamda sürtünme olmasın. Bu yönde 30 metre bölü saniye ile ilk hareketi verdik ve gidiyor 30 metre bölü saniye. Ne olurdu? Bu sonsuza kadar gider. Sürtünme yok. Kendisine karşı bir kuvvet yok. Bir şey yok. 30 metre bölü saniye hızla gidiyor. Ve ivmesi de 0 diyorduk. Niye? Hızının büyüklüğünde bir değişiklik yok. Tamam hocam, bizim çembersel harekette de hızımızın büyüklüğünde bir değişiklik yok. Ama sana ben de şunu derim. Senin burada hız vektörün bu ya. Hep sağa doğru, hep sağa doğru. Çünkü biz yatay düzlemde böyle göstermiştik. Çembersel harekette ne oluyor? Yön sürekli değişiyor. Tamam, hızının büyüklüğü değişmiyor ama yönü sürekli değişiyor. Değil mi? O yüzden işte burada ivme sıfır mıdır dediklerinde hayır, merkezcil bir ivme vardır. İvme sıfır değildir düzgün çembersel harekette. Çünkü sizin hızınızın büyüklüğü değişmiyor ama yönü sürekli, aha da burada gördüğün gibi deminden beri konuştuğumuz şey değişiyor. Burada da onu demişiz zaten. Yatay düzlemde doğrusal yörüngede sabit hızla giden bir aracın ivmesi sıfırdır. Yani sürtünme yok, bir şey yok. Net kuvvet sıfır, net kuvvet sıfır olduğu için ivme sıfır. O yüzden hızının büyüklüğünde bir değişim yoktu. Bunun sebebi net kuvvetin sıfır olmasından kaynaklıydı. Düzgün çembersel harekette hızın büyüklüğü sabit fakat hız vektörünün yönü merkeze doğru çeken kuvvet sayesinde sürekli değişiyor. Dönme hareketi bu kuvvet sayesinde gerçekleşiyor. Biz buna merkezcil kuvvet dedik deminden beri, daha hala gelmedik oraya ama. Oluşan ivme kuvvet ile aynı yönlü olup merkeze doğrudur. Bak normal F eşittir MA'daki mantığın aslında aynısı burada var. Yani ivme var. Yani net kuvvet varsa, yani şu arkadaş varsa olayda bir ivme vardır. Aslında olay bu. Ve biz az önce merkezcil kuvveti şu şekilde gösteriyorduk. Bu örnek üzerinde merkezcil kuvveti ne oluşturuyor bilmiyorum. Şu an sadece gösteriyorum. İp mi, sürtünme mi? Hani yeni bir kuvvet değil, onu söylemeye çalışıyorum. Bu yöne F merkezcil kuvvetin var. Aynı zamanda o yöne doğru da artık bir A merkezcil var. Şuraya da olduğunda da A merkezcil bu yönde. F merkezcilinin de o yönde. Bu yöndeyken de A merkezcil bu yönde. Bu buradayken de A merkezcil bu yönde. Yani hep O noktasına doğru. Yani adı üzerinde merkeze doğru.
Merkeze doğru. F merkezcil merkeze doğru adı üzerinde. Tabi yönü değişiyor hani aşağı yukarı falan da yön merkeze doğru gösterimi bu şekilde. Büyüklüğünü bu şekilde buluyoruz. Omega kare çarpı R. Şimdi diyeceğim şu eksi ne? Bu eksiği aslında sorularda çok fazla kullanmayacağız. O eksi şu. Az önce konum vektöründen bahsettik ya. Referans noktası gibi. Şu O noktasından şöyle çizdiğim. Şöyle çizip duruyordum ya. Farkında mısın? Merkezcil ivmenin yönüyle ters bunlar. Bunlar ters olduğu için burada bir eksi var. Ama dediğim gibi sorularda çok dikkate almayacağız. Sakın bu eksiği negatif olarak almayın. Yani negatif derken yön olarak bu bir negatiflik. Matematikteki negatif, tam sayılardaki negatif değil. O yön ifade ediyor. Tamam. Omega kare çarpı R. Bir de ben daha çok şunu kullanıyorum. Şimdi V eşittir omega çarpı R'ydi ya. Şu omega kare yerine şurada omega'yı çekersen V bölü R ya. V kare bölü R kare çarpı R. Şunlar bir gidiyor. Geriye ne kaldı? V kare bölü R. Ben merkezcil ivmeyi V kare bölü R'den çok güzel buluyorum. Eğer omega cinsinden verirse de şunu açıyorum. Şu arkadaş sayesinde. Tamam. Şimdi zaten bak hani bir şeyleri anlayalım. Merkezi kuvvet diyorduk ya, birazdan onun formülünü vereceğim sana. Ya hani M çarpı A F netti. Bize de merkezcil kuvvet net kuvvet olacak da. Şimdi A'mız burada V kare bölü R mi? Hı hı. Yanına M koyarsan işte F merkezcili bulacağız aslında. Yani F eşittir MA'dan bile sen bunu görebiliyorsun. Yani merkezcil kuvvetin formülünü bilip merkezcil ivmenin formülünü bilmemek gibi bir şey olmaz. Olay sadece kütle. Tamam. Yani burada bilmeni istediğim bir ivme var merkeze doğru. Adı merkezcil kuvvettir. Başındaki eksinin sebebi vektörden dolayı, konum vektöründen dolayı gibi gibi. Yönü sürekli değişiyor. Yönü merkeze doğru gösterimleri bu şekilde. Hani bir diyagramda falan sorarsa diye bilmiş ol. Gel şurada bir bakalım. Düzgün çembersel hareket ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Gene ben yatay düzlemde düşünüyorum. Yani masanın üzerinde bir çivi var. Çiviye sarılmış bir ip var. Aha da şöyle çizelim. Çizebilirsek. Şöyle bir alayım. Pardon, pardon. Şöyle bir ip olsun. Orada da cismimiz var. Ve belli bir hız olsun. Hadi artık biraz değer de verelim yani. Birazcık olaylar daha kafamızda yer etsin. O noktası etrafında. Hatta şurada gitsin, atıyorum 1 metre olsun. Tamam, bu dönüyor işte. Düzgün çembersel hareket yapıyor.
Açısal hız sabittir. Açısal hızın yönünü, açısal hız zaten sabit. Büyüklük olarak zaten sabit, yönüne geleceğim. V'miz değişmiyor, hızın büyüklüğü. R de değişmiyor. Omega'nın da büyüklüğü değişmez. Şimdi açısal hız büyüklüğü dememiş de açısal hız demiş. Yönünde bir değişiklik var mı? Dört parmağını sen şu şekilde koyduğunda hep böyle döndüğü için hani şöyle bir dönme yapmıyor zaten. Hep böyle saat yönünün tersinde hep nereye gösteriyor? Masanın dışını gösteriyor. Hiç değişmiyor. Açısal hızın sabit o yüzden. Sakın hani yön soruyor burada tuzak var diye düşünme. Yöne bak, hep dışı gösterecek. Şu an düşey diyorum. Yatay düzlemde yapıyorum. Açısal hız sabittir. Merkezcil ivme sabittir. Zaten merkezcil ivme dediğin yönü sürekli merkeze doğru da bir böyle bir böyle. Bunlar farklı vektörler yani. Aynı vektörler değil. Yönleri merkeze doğru da yani gösterim şekilleri farklı. Yani şu vektörle herhalde şu vektör aynı vektör demezsin bana. Büyüklük olarak aynı olabilir. A merkezcili biz V kare bölü R dediğimiz için bu arkadaş değişmediği için bu arkadaş değişmediği için büyüklük olarak doğru. Merkezcil ivme sabittir. Büyüklüğü değişmez ama yönü sürekli değiştiği için merkezcil ivme sabittir. Ben kabul edemeyeceğim. Çizgisel hız sabittir diyor. Bunu da kabul edemeyeceğim. Niye sürekli yönü değişiyor? Büyüklüğü değişmiyor. Çizgisel hız büyüklüğü deseydi doğruydu. Arkadaş bundan daha açıklayıcı nasıl olurum bilmiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Vallahi bak. Şimdi şurası 1.6 olacak. Eğer sizde o düzeltme yoksa yapın. Ne diyor? Sürtünmelerin önemsiz olduğu yatay düzlem. Yani yatay düzlem diyorsa masanı düşün. Masanın üzeri. Çiviyi koymuş işte, ipi bağlamış, döndürüyor. Bir tane taş bağlamış. 1.6 metre uzunluğunda ipin ucuna bağlı cisme düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Cismin hareket periyodu 12 saniye olduğuna göre şunları hesaplayınız falan filan diyor. Şimdi periyot var. Önce şunu yapalım. Cisim yörüngesi üzerindeki K ve L noktalarından geçerken hız ve merkezcil ivme vektörlerinin yönlerini çiziniz demiş. Bunları çizmekte fayda var. Şu hız vektörü olsa şöyle mesine. Şu da şöyle olsa, bu hız vektörü olsa bence bana kızmazsın. Şöyle V olarak. Hatta bunların merkezcil kuvvetlerini de gösterelim mi? Ya da boş ver, onu birazdan gösteririz. Şöyle de şu renkle yapalım. Merkezi dolu A merkezcil var. Burada da A merkezcil var. Merkeze doğru. Hatta yani ivme bu yöndeyse A merkezcil, F merkezcil de aynı yönde. Aynı şekilde F merkezcil var. F merkezcil var. Ve şunu bil, bu dik. Tamam. Merkezcil ivme vektörlerin yönlerini gösterdik. Cismin merkezcil ivmesinin büyüklüğünü hesaplayın. Şimdi merkezcil ivme büyüklüğümüz neydi bizim? A merkezcil eşittir V kare bölü R. R'miz belli ama V'miz belli değil. Nereden gideceğiz? Periyot vermiş. Şimdi düşünelim. X eşit VT.
X dediğin ne? 2 çarpı pi'yi vermesem de 3 alın. 3 çarpı 1.6. V'yi bilmiyoruz, çarpı 12. Tamam. Şurası 6, 12, şurası 2 oldu. V eşittir 0.8 metre bölü saniye. Çünkü her şeyi metre ve saniye aldım. V 0 metre bölü 0.8 metre bölü saniye. Bana V kare bölü R'yi ister. Yani 0.8 çarpı 0.8 bölü 1.6. Şununla şunu sadeleştirirsek 2. Bununla bunu sadeleştirirsek 0.4 metre bölü saniye kare gelir. Eğer bir hatam yoksa. Tamam. Bu da böyleydi. Yani bu 0.4 metre bölü saniye kare. Bu da onu zaten yapmıştık. Ona bir şey yok. Durum bu. Yani merkezcil ivmeyi de anladık. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. V kare bölü R büyüklüğü hesaplanıyor. Yönünün sürekli merkez olduğunu bil. Düzgün çembersel harekette bir ivme vardır arkadaşlar. Yani ivme sıfırdır, ivme yoktur gibi ifadeler sizi avlamasın sorularda. Şimdi işte işin en can alıcı, aslında birazcık daha rahat edeceğiz artık bu saatten sonra yavaş yavaş. Merkezi kuvvete geldik. Aslında hep konuştuk. Birazcık daha işin ayrıntısına gireceğiz. Çok ayrıntısına girmeyeceğim ama daha bir şeyler kafanızda oturacak. Şu ana kadar da ben iyi gittiğini düşünüyorum. Nedir ne değildir. Yapacağız. Hadi gel. Şimdi merkezcil kuvvetle bir devam edelim seninle.